Evet. Revok elli ile başlıyoruz. Evet, birinci noktamız hemen orta hattında treli alında, ikincisi tam tepe noktasında üç numara, e, çene açısı ve jaw'un hemen ön kısmı. Bu dış çevreyi oluşturan enjeksiyon noktalarımız. Bir de ikinci zonumuz var. Bu da hemen iç kısımda bunu takip ediyor. Bu alanda yapacağız. Yani birincisi bu alanı takip ederken bakın ikinci zonumuz bu şekilde. Burada da yine beş nokta toplam beş, beş toplam on. Yüzün yarısına on nokta yapacağız. Toplam yirmi noktada enjeksiyonumuzu tamamlamış olacağız. Evet, şimdi her birine tek tek sıfır bir cc hemen enjeksiyon gerçekleştireceğiz. altı otuz G altı milimetre bir iğne ucu kullanıyorum ve her bir enjeksiyonun nokta dört milimetre alında, diğer bölgelerde altı milimetreye kadar ineceğim. Birazcık kafanı şöyle kompres yapalım. sıfır bir, iki numaraya sıfır bir, yine üç numaraya sıfır bir, çevirelim. sıfır bir ve sıfır bir. Şimdi iç e, paterni de tamamlayacağım. Yine alından başlayarak şöyle çeneyi hafifçe indir. sıfır bir temporal fossa'nın hemen üst noktasına sıfır bir, zigomatik kemiğin en yüksek noktasına sıfır bir, hemen biraz fossaya sıfır bir, dudak köşesine de sıfır bir olmak üzere tamamladık. Şimdi aynı şeyi karşıda gerçekleştireceğiz. Şöyle tam çevir canım. Harika. Kafanı eğ.
sıfır bir. Hep enjeksiyonlarımızı sıfır bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi dışarıda tamamlıyorum. sıfır bir, sıfır bir. Daha burada altı milimetreye iniyorum. Alında dört. Diğer bölgelerde altı milimetre enjeksiyon gerçekleştirdik. Evet. Bakın. Yine aynı şekilde. Şimdi tekrar işaretleyecek olursak enjeksiyon noktalarımızı şöyle tutayım. Bakın ortaktan bölecek olduğumuzda hemen lateraline saçlı çizginin saçlı deri çizgi, saç ve saçlı deri çizgisinin üstüne bir numara. Onun krestin hemen üstüne iki numara. dört milimetre derinliğe sıfır bir uyguluyoruz. Daha sonra zigomatik arkın en dibine üç numara. Buraya da altı milimetreye sıfır bir uyguluyoruz. Sonra çene açısı dört numara. Prejowl'da beş numara. Şimdi tekrar ikinci, bu birinci zon. Bakın çizeceğim daha rahat anlamanız için. Şimdi ikinci zondayız. İkinci zonun buraya beş dersek burası altı. Temporal fossa yedi. Zigomatik kemiğin üst noktası sekiz. Fossa on. altı, yedi, sekiz. Özür dilerim, burası dokuz olacak. dokuz ve on. Evet. Bunu da bir hat olarak çizecek olursak daha iyi anlamamız için. Bakın.
iki, yüzde iki line oluşturuyoruz, çember oluşturuyoruz ki gerginliği arttırabilmek için. Burada derinlik sıfır virgül dört milimetre, yüzde ise altı milimetre olmuş olacak. Enjeksiyon e, miktarlarımızda sıfır bir sıfır bir milimetre. Evet. Her bir noktaya sıfır bir koyuyoruz. dört milimetreye enjekte ediyoruz alında. dört milimetre. Yüzde ise şöyle yazayım. altı milimetre. Evet. Şöyle yavaşça öne gelir misiniz? Hemşirem, öne gelin. Evet. Şimdi daha iyi görmüş olduk. İki zon. Birinci dış zon, iç zon. Kaç milimetreye verdiğimiz miktarı ve derinlikleri ve noktaları görmüş oluyoruz böylece.